Hepinize merhaba sevgili 6. sınıflar. Vücudumuzdaki sistemleri artık öğrendik. Hangi sistemleri öğrendik? 6. sınıfın 1. döneminden başlayarak destek ve hareket sistemini öğrendik. Sindirim sistemini, boşaltım sistemini, solunum sistemini, dolaşım sistemini ve denetleyici ve düzenleyici sistemleri öğrendik. Peki bütün bu sistemlerin sağlığı için ne yapmamız gerekiyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi bu sistemlerde en sık görülen hastalıklar neler? Ve bu hastalıklara yakalanmamak için, bu sistemlerin sağlığını korumak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Önce onlarla başlayalım. Destek ve hareket sistemi. Çocuklar, destek ve hareket sistemi deyince aklımıza ne geliyordu? Kemiklerimizden oluşan iskelet sistemimiz ve kaslarımızdan oluşan kas sistemimiz geliyordu, değil mi? Peki iskelet sisteminde en sık görülen rahatsızlıklar neler olabilir? En çok kemik kırılmaları, kemik çatlakları görülmekte, değil mi? Peki kas sisteminde en sık ne gibi hastalıklarla karşılaşıyoruz? Romatizmal hastalıklarla. Buna da romatizma diye yazalım. Peki biz kemiklerimizin daha sağlam, kaslarımızın daha güçlü olması için ne yapmamız gerekir bakalım. Kemiklerimizin yapısına katılan kalsiyum ve fosfor gibi mineraller hem kemiklerimize sertlik kazandırır hem de kaslarımızın daha sağlıklı olmasını sağlar. Bu tür mineraller peki nerede bulunur? Yani biz kemiklerimizin ve kaslarımızın daha sağlıklı olması için bol kalsiyumlu, fosforlu yiyecekler tüketmeliyiz. Peki bu kalsiyumlu ve fosforlu yiyecekler nelerdir? Yeşil renkli sebze ve meyveler ve en önemlisi süt ve süt ürünleri. Peki kemik ve kaslarımızın gelişip güçlenmesi için protein içeren besinler de tüketmeliyiz. Protein içeren besinler kimlerdir? En başta hayvansal gıdalar, değil mi? Et, süt, yumurta, balık gibi. Ayrıca yine protein baklagillerde de bulunmakta. O yüzden bunlarla da, baklagillerle de beslenmeliyiz. Özellikle mercimek, kuru fasulye gibi. Peki destek ve hareket sistemimizin sağlığı için başka nelere dikkat etmeliyiz? Çocuklar bunu hepimiz buna dikkat etmiyoruz diye düşünüyorum. Otururken, ders çalışırken, yürürken böyle kamburumuzu çıkararak oturuyoruz, değil mi? Bakın böyle eğilerek oturuyoruz ve sırtımızda böyle bir çıkıntı oluşuyor. İşte bu yanlış. Ne yapacağız? Otururken, ders çalışırken, yürürken dik durmaya, bu şekilde dik durmaya dikkat edeceğiz.
Peki başka yaptığımız iskelet ve kas sistemimize zarar verici hareketler neler bakalım? Ağır yükleri yerden kaldırırken genellikle bu şekilde dizlerimizi bükerek oturmaya üşeniriz de hemen eğilip kaldırmak isteriz, değil mi? Ama bu da omurgamıza zarar veriyor çocuklar. O yüzden ne yapacağız? Dizlerimizi bükerek kaldıracağız ve ağır yükleri iki elimize paylaştırarak taşıyacağız. Peki iskelet ve kas sistemimizin sağlığı için yine egzersize dikkat edeceğiz. Çünkü kaslar kullanılmadığında zamanla zayıflar. Hareketsizlik yine eklem sıvılarının azalmasına ve eklemlerde kireçlenme dediğimiz rahatsızlığın başlamasına sebep olur. İşte bu yüzden hareketli olmalıyız, düzenli spor yapmalıyız diyelim. Evet çocuklar, destek ve hareket sisteminden sonra sindirim sisteminin sağlığını nasıl korumalıyız ona geçelim. Çocuklar, sindirim sistemi ağızda başlıyordu biliyorsunuz. Daha sonra işte yemek borusu, mide, bağırsaklar diye devam ediyordu. Yediğimiz besinlerin kana geçebilecek kadar küçültülmesini sağlayan organların bulunduğu sisteme biz sindirim sistemi diyorduk. Sindirim sisteminde şimdi ağızdan başlar dedik. O zaman ağızdan başlayarak çocuklar ne gibi rahatsızlıklar görülüyormuş bir bahsedelim. Mesela diş çürükleri, gastrit, daha ilerlemişi ülser, başka mesela ishal yine çok sık görülen sindirim sistemi rahatsızlıklarından bazıları. Peki bakalım ne yapmamız gerekiyormuş bunlara yakalanmamak için. Sindirim ağızda başlar. Diş hijyenine dikkat etmezsek ağzımıza mikropların çoğalmasına uygun ortam oluşur. Demek ki ilk olarak ne yapacağız? Ağız hijyenimize dikkat edeceğiz, dişlerimizi fırçalayacağız. Yemek yerken acele etmemeli ve besinleri iyice çiğnemeliyiz. Sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. Sağlıklı yiyeceklerle beslenmeliyiz, değil mi? Meyve, sebze, baklagiller gibi lifli besinler tüketmeliyiz. Peki çocuklar, bir tarafta sağlıklı beslenme var. Diğer tarafta da ne olsun? Mesela fast food, mesela çok yağlı, karbonhidratlı, şekerli yiyecekler. Eğer biz bu şekilde sağlıklı besinleri tercih etmeyip meyve, sebze, baklagiller, süt ve süt ürünleri, yumurta bunları tercih etmezsek aşırı derecede yağlı, işte şekerli, paketlenmiş gıdalar ya da fast food tercih edersek ne olur? Hem sindirim sistemiyle ilgili birçok rahatsızlığımız olacağı gibi hem de obezite dediğimiz çağımızın hastalığına yakalanabiliriz. Obezite nedir? Halk arasında aşırı şişmanlık olarak da bilinen obezite mutlaka tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıktır.
Peki bu şekilde olmamak için ne yapmalıymışız? Hem sağlıklı beslenmeliyiz, hem spor yapmalıyız. Bakalım başka neler yapmalıymışız? Alkol, sigara, stres, bunlardan uzak durmalıyız. Aşırı sıcak ya da soğuk yiyip içmek, aşırı tuzlu, acı ya da aşırı baharatlı tüketmek de çocuklar yine gastrit ya da ülsere sebep oluyor. Gastrit bu hastalığın biraz başlangıç dönemi. Çocuklar ülserde ilerlemiş hali. Peki nedir bu ülser? Midenin iç dokularında, iç yüzeyinde ya da bağırsakların iç yüzeylerinde yara oluşması demek. Bakın burada görüyor musunuz? Şu şekilde midenin içinde bir yara oluşmuş. Bunlara ülser deniyor ve ağrılı bir rahatsızlık bu. O yüzden ülser ve gastritten de uzak durmak için, yakalanmamak için ne yapmalıymışız? Aşırı tuzlu, baharatlı, acılı tüketmemeli, sigara ve alkolden uzak durmalı ve en önemlisi de tabii stresten uzak durmalıyız. Sindirim sistemini de bu şekilde bitirdik. Gelelim boşaltım sisteminin sağlığına. Boşaltım sistemi deyince hemen neyi hatırlıyoruz? Böbreklerimizi hatırlıyoruz değil mi çocuklar? Böbreklerimiz ne yapıyordu? Kanı süzüyordu ve gereksiz olan kısmı idrar olarak idrar kesesine gönderip vücuttan atıyordu. Ama bize hala lazım olan kısmı da alıp tekrar kana geri veriyordu değil mi? Bakalım, böbrekler vücuttaki kanı temizlemek için süzerken vücuttan atılacak olan maddeleri idrar olarak atarken vücut için gerekli maddeleri kana geri verir. Evet. Ancak bazen atılacak bu maddeleri böbrekten uzaklaştıramaz. Ve bu maddeler böbrekte birikerek birbirine yapışarak büyür, büyür ve böbrek taşlarını oluşturur. Bakın resimde görüyorsunuz böbrek taşlarını. İşte çok küçük böbrek taşları olduğu gibi işte bir pirinç mercimek büyüklüğünde böbrek taşları da oluyor. Ya da çok daha büyükleri, işte mesela nohut büyüklüğünde böbrek taşları da olabiliyor. Peki nasıl oluyormuş böbrek taşları? Böbrekler çocuklar kanı süzerken bazen bazı maddeleri böbrekten uzaklaştıramıyor. Onlar böbrekte birikiyor ve birbirine zaman içinde yapışarak büyüyor ve bu şekilde böbrek taşlarını oluşturuyor. Ve bunlar çok ağrı veren yapılar çocuklar. Teknolojinin gelişmesiyle bu böbrek taşları yüksek frekanslı ses dalgalarıyla kırılıyor ve daha sonra çok küçük parçalara ayrılıyor, kırılıyor ve bunlar da idrar yoluyla bol su içerek vücuttan atılabiliyor. Peki ne yapmalıyız? Bol su içmeliyiz. Aşırı tuzlu ve baharatlı yiyeceklerden kaçınmalıyız. Çocuklar, evet, bir böbrek taşlarından bahsettik. Boşaltım sisteminin sık rastlanan hastalıklarından. Bir de böbrek yetmezliği var çocuklar. Şimdi bir de ondan bahsedelim. Böbreklerin görevini yerine getirememesi böbrek yetmezliği olarak adlandırılıyor. Peki ne oluyor bu durumda?
Bu durumda kandan zararlı maddeleri uzaklaştırmak için hastalara diyaliz uygulanır ya da daha kalıcı çözüm olan böbrek nakli yapılır. Bakın burada diyaliz makinesini görüyorsunuz. Bir hastaya şu anda diyaliz uygulanıyor burada. Çocuklar biliyorsunuz bizim sağ ve sol tarafımızda iki tane böbreğimiz var. Normalde bir insanın sağlıklı yaşamını devam ettirebilmesi için bir böbrek yeterli. Demek ki böbrek yetmezliği durumunda her iki böbrek de artık görevini yapamamaya başlıyor. Görevini yapamayınca ne oluyor? Kandaki yabancı maddeleri süzüyordu ya böbrekler. Böbrekler görevini yapamazsa kanımızda bu zararlı maddeler üre birikiyor, çoğalıyor ve kanımızda bu oldukça da vücudumuza zarar veriyor bu durum. O yüzden kanımızdan bu atık maddelerin, ürenin atılması lazım. İşte bu durumda böbrek yetmezliği olan hastaların böbreklerinin ne kadar çalışıp çalışmadığına göre haftada 2 gün, 1 gün, 3 gün gibi diyaliz makinesine bağlanmaları gerekiyor. Diyaliz makinesi ne yapıyor peki? Bir miktar kanı alıyor, makinenin içinde bu kanı üreden ve diğer atık maddelerden, ürik asitten temizliyor ve tekrar temizlenmiş olan kanı hastaya geri veriyor. Evet, bu olaya diyaliz diyoruz ve tabii bu diyaliz geçici bir çözüm. Sürekli haftada birkaç gün gidip diyaliz makinesine girmesi gerekir böbrek yetmezliği olanlar. Daha kalıcı çözüm neymiş? Böbrek nakli yapılabilir. Çünkü dediğimiz gibi her insan bir böbrekle yaşayabilir. Solunum sisteminin sağlığına geçelim. Solunum sistemi deyince de aklımıza hemen akciğerlerimiz geliyor değil mi? Solunum sistemimiz ağız ve burunla başlıyor. Sonra soluk borusu, akciğerler diye devam ediyor. Bakalım solunum sisteminde en sık rastlanan hastalıklar nelermiş? Bronşit, verem, grip, nezle, zatüre, astım, akciğer ve gırtlak kanserleri solunum sisteminde görülen en sık rastlanan rahatsızlıklar. Peki çocuklar, solunum sistemi organlarından en ciddi rahatsızlıkların yaşandığı organ akciğerlerdir. Yani ilk etkilenen organlar akciğerler. Solunum sisteminin sağlığını korumak için o zaman öncelikle sigaradan uzak durulmalıdır. Buraya bir ünlem işareti koyalım. Bakın resmimize, burada sigara kullanan bir bireyin akciğeri, burada da sağlıklı bir bireyin akciğeri gösterilmiş. Ve sigaradan çocuklar tüm sistemlerimiz etkileniyor. Sadece solunum sistemi değil, bütün sistemlerimiz sigaradan etkileniyor. Ama unutmayalım, ilk etkilenen akciğerlerimiz. Peki başka ne yapmalıyız solunum sisteminin sağlığını korumak için? Dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Mesela grip olmamak için bulunduğu ya da işte zatüre gibi bazı bulaşıcı hastalıklarda bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmalıyız. Bunlara da dikkat etmeliyiz çocuklar. Peki solunum sistemini de bu şekilde bitirdik. Gelelim dolaşım sistemine. Dolaşım sistemi deyince de hemen kalbimiz, damarlarımız, kan aklımıza geliyor değil mi?
Evet, bu resimde bakalım kalp krizi geçirmekte olan bir kişi görüyoruz. İşte ağrılı, özellikle göğüste, kola vuran, işte çeneye vuran ağrılar oluyor kalp krizinde. Peki neden oluyor kalp krizi? Kalp krizi kalbi besleyen damarlardaki tıkanıklığa bağlı olarak gelişir. Peki bu tıkanıklığın en önemli sebepleri stres, yüksek tansiyon, hava kirliliği, sigara, alkol, aşırı yağlı beslenmek. Bunlardan uzak duracağız çocuklar. Kalbin ve damarların yağlanmasını önlemek için de aşırı kilo almamalıyız. Yeterli ve dengeli beslenilmediğinde başka bir rahatsızlığa geçiyoruz şimdi. Anemiden bahsedeceğim. Burada kalp krizinden bahsetmiştik. Yeterli ve dengeli beslenilmediğinde kandaki alyuvar miktarında azalma oluyor. Genellikle demir eksikliğinde görülen bu hastalığa anemi ya da kansızlık adı veriliyor. Bakalım ayrıca ne yapmalıyız çocuklar? Yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. İşte yüksek tansiyondan, stresten, hava kirliliğinden, sigara, alkolden uzak durmalıyız ve dolaşım sistemimiz için ayrıca çok dar giysiler giyilmemelidir. Çünkü kan dolaşımını çok dar giysiler engelleyebilir. Çocuklar bir de sarılık denilen bir hastalık var. İlerleyen yaşlarda görüldüğü gibi yeni doğan bebeklerde de sık rastlanılır. Kandaki bilirubin denilen maddenin artması sonucu deri ve göz beyazının sarı renk alması. Bakın göz beyazının bu şekilde sarı renk alması, hatta deriye de yansıyor bu sarı renk. Buna da biz sarılık diyoruz. Yeni doğan sarılığı da sık görülüyor. Geldik şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemlere. Denetleyici ve düzenleyici sistemleri ikiye ayırmıştık. Bunlardan birisi sinir sistemi, diğeri de iç salgı bezlerimizdi, değil mi? Peki şimdi şöyle bakalım iç salgı bezlerimize. Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü ve eşeysel bezler diye öğrenmiştik iç salgı bezlerini. Peki bunlarda en sık karşımıza çıkan rahatsızlıklar nelermiş? Bunlarla ilgili bir bakalım. Büyüme hormonu, çocuklar büyüme hormonu nerede salgılanıyordu? Hipofiz bezinden, değil mi? Peki buradan başlayalım en üstten. Büyüme hormonu çok salgılandığında devlik, az salgılandığında da cücelik dediğimiz rahatsızlık oluşuyor. Çocuklar burada bakalım resmimize. Şimdi sol tarafta normal büyüyüp gelişmiş bir insan görüyorsunuz. Sağ tarafta da büyüme hormonu gelişim döneminde çok fazla salgılandığı için devlik denilen rahatsızlığı yaşayan bir birey ve burada da yine cüce bir birey görmektesiniz. Evet, demek ki bu devlik ve cücelik dediğimiz rahatsızlık ne zaman oluyormuş? Büyüme döneminde hipofiz bezinin salgıladığı büyüme hormonu çok salgılanırsa ya da az salgılanırsa oluyormuş. Peki devam edelim. Tiroid bezi soluk borumuzun hemen yanındaydı, değil mi? Tiroid bezi de çocuklar iyot eksikliği gibi durumlarda, iyot eksikliği olduğunda yavaş çalışmaya başlıyor ve gerekli tiroksini üretmek için şişiyor, daha hızlı Daha fazla troksin üretmek için şişiyor çocuklar. Bakın burada da görüyor musunuz resimde? İşte biz bu rahatsızlığa da guatr diyoruz. Guatr hastalığı. Guatr hastalığı da nasıl oluyormuş? İyot eksikliği durumunda troksin yeterince oluşmuyormuş vücutta, üretilmiyormuş ve tiroid bezimizde daha fazla troksin üretebilmek için büyüyor, şişiyormuş ve buna da guatr hastalığı deniliyormuş çocuklar. Evet, gelelim şurada pankreas dediğimiz bir organımız vardı değil mi? Ve ne salgılıyordu pankreas? İnsülin ve glikagon. Hatırladınız mı? İnsülin yetersizliğinde kandaki şeker oranı yükselir ve şeker hastalığının, diyabet oluşmasına yol açar. Şeker hastaları çocuklar ne yaparlar? Sık sık şeker ölçüm cihazıyla şekerlerini ölçerler ve ona göre kendilerine ya insülin iğnesi yaparlar ya da ilaçlarını ona göre kullanırlar. Burada da şeker ölçümü yapılan bir birey görüyorsunuz. Şeker ölçümü nasıl yapılıyor? İşte bir damla kan cihaza konularak kanındaki şeker oranı ölçülüyor. Normal olması gereken oranın çok üstünde çıkıyor şeker hastalarında bu şeker miktarı ve ona göre insülin iğnesi kullanıyorlar çocuklar. Evet, şimdi sistemlerimizde sık gördüğümüz rahatsızlıkları öğrendik ve sağlığını nasıl korumamız gerekiyor bunları öğrendik. Gelelim bir de duyu organlarımızdaki hastalıklar neler? Duyu organlarımızdan gözle başlayabiliriz. Gözde en sık görülen rahatsızlıklardan birisi katarakt. Çocuklar katarakt göz merceğinin saydamlığını kaybetmesiyle oluşuyor. Bakın resimde görürseniz burada böyle beyazlık oluşuyor ve kataraktlı kişiler çevreyi böyle buğulu bir camın arkasından bakıyormuş gibi görüyorlar. Göz merceğinin matlaşmasıyla oluşuyor. Başka ne var? Renk körlüğü. Renk körlüğü çocuklar renkleri birbirinden ayırt edememe durumudur. Bakın burada mesela şu şekilde yaklaştırırsam bunların içinde bazı sayılar yazıyor. Renk körlüğü olanlar bu sayıları net göremezler. Mesela şurada görüyor musunuz? 16. Evet. Mesela şurada yaklaştırdığımızda 8, 12 gibi. Ama renk körleri bazı renkleri karıştırdığı için çocuklar bu tablodaki renkleri, sayıları net göremezler. Tabii sadece problem bu değil. Mesela ehliyet alamazlar gibi. Renk körlüğünün tedavisi yoktur çocuklar. Doğuştan gelen bir rahatsızlıktır. Gelelim duyu organlarımızdan dilde görülen sık rahatsızlıklara. Mesela tat körlüğü. Adı üzerinde tat alamama rahatsızlığıdır. Tabii bunun dereceleri vardır çocuklar. Yani çok ciddi hiçbir şeyin tadını alamama durumundan daha az tat alma durumuna kadar dereceleri vardır. Yine başka bir rahatsızlık dil büyümesi. Yine başka bir rahatsızlık dil kanseri ve dil iltihaplanması. Dil iltihaplanması resimde gördüğünüz gibi dil üzerindeki dokuda görülen iltihap ya da yara şeklinde meydana gelen bir rahatsızlıktır. Şimdi kulakla devam edelim. Kulakta da kulak yolu tıkanması görülür. Kulak kemiklerinin kaynaşması görülür. Çocuklar, kulağımızda vücudumuzun en küçük kemikleri vardı. Çekiç, örs, üzengi değil mi? İşte bu kemiklerin birbirine kaynaşmasıyla işitmede kayıplar meydana geliyor. Buna da kulak kemiklerinin kaynaşması rahatsızlığı deniyor. Kulak zarının delinmesi sık görülen rahatsızlıklardan birisidir. Peki derimizde görülen rahatsızlıklara bakalım. Halk arasında kurdeşen denilen ürtiker rahatsızlığı, cilt mantarları, özellikle el ve ayak parmakları arasında görülen, uyuz yine bulaşıcı bir rahatsızlık, cilt kanseri, ciltte çıkan yine sivilceler, sedef hastalığı ve resimde gördüğümüz egzema. Egzema, kaşıntı, kızarıklık ve döküntülere neden olan yaygın bir cilt hastalığıdır çocuklar. Gelelim şimdi burunda görülen rahatsızlıklara. En sık görülen burun kanaması, burun kemiğindeki kırıklar, saman nezlesi, bunlar da burunda görülen rahatsızlıklar. Ayrıca çocuklar sinüzit dediğimiz bir rahatsızlık var. O da burun ve gözün etrafındaki kemiklerin içerisinde bulunan sinüs boşluklarının iltihapla dolmasına biz sinüzit diyoruz. Demek ki göz ve burun etrafındaki kemiklerin içinde bulunan o kemik boşluklarının iltihaplanması durumuna da sinüzit deniyormuş. Bu da burunda görülen en sık rahatsızlıklar. Şimdi çocuklar bir de şunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Videomuz boyunca gördük ki tüm sistemlere zarar veren en önemli etkenlerden bazıları nelermiş? Sigara, alkol ve diğer bağımlılık yapan maddeler. İşte Yeşilay Cemiyeti çocuklar bu sigara, alkol ve bağımlılık yapan tüm maddelerle mücadele amacıyla kurulmuş bir dernektir. Ve böyle yeşil bir hilal şeklinde de sembolü vardır. Çocuklar bir de şuna dikkat etmeliyiz. Bilinçsiz ilaç kullanımı vücudun ilaçlara karşı direnç geliştirmesine, hastalıkların tekrar etmesine, tedavi sürecinin uzamasına sebep olur. O yüzden ilaçları doktor kontrolünde kullanmamız gereklidir. Peki bir de ilk yardımdan bahsedelim çocuklar. Sağlık görevlileri gelene kadar hasta ve yaralılara ani olarak yapılan yardıma ilk yardım deniyor. Ama bunda şuna dikkat etmeliyiz. Eğer ilk yardım eğitimi almamışsak kesinlikle olay yerindeki kazazedeye ya da hastaya bir müdahalede bulunmamalıyız. Ne yapmalıyız? Sadece 112'ye haber vermeliyiz eğer ilk yardım eğitimi almamışsak. Peki gelelim Organ bağışına. Çok önemli bir konu. 18 yaşından büyük sağlıklı kişilerin bazı doku ve organlarının ölümleri halinde ihtiyacı olanlara nakledilmesine izin verilmesine organ bağışı denir. Demek ki organ bağışı için 18 yaşından büyük olmamız gerekiyormuş ve çocuklar sadece organ değil bir organ parçası ya da bir doku da bağışlanabiliyormuş. Biz buna organ bağışı diyoruz. Organ bağışı çok önemli değil mi çocuklar? Hem birinin hayatını kurtarmış oluyorsunuz hem de toplumsal birlik ve beraberliği desteklemiş oluyorsunuz. Peki bakalım organ nakli neymiş? Görev yapamayacak kadar hasar gören organların yerine canlıdan veya ölüden alınan sağlam doku veya organların konularak hastanın tedavi edilmesine de organ nakli deniyormuş çocuklar. Şimdi organ naklinde organı veren kişiye verici diyoruz, alana da alıcı diyoruz. Ve çocuklar günümüzde en çok organ nakli yapılan organlar böbrek. Çünkü hani dedik ya tek böbrekle de yaşanabiliyor diye. O yüzden böbrek, karaciğer, kalp, kornea en çok nakli yapılan organlar arasındadır. Evet, demek ki organ nakli de hem bir insanın hayatını kurtarmak için hem de toplumsal birlik ve beraberliği kuvvetlendirmek için çok önemliymiş. Şimdi bakalım anlamış mıyız kısmına geçiyoruz ve çocuklar burada bazı hastalıklar verilmiş. Bunlar hangi sistemlerle ilgili onları bulacağız. Hadi bakalım. Cücelik. Cücelik neyle ilgiliydi? İç salgı bezleriyle ilgiliydi değil mi? Cücelik. Hangi hormondu bir hatırlayalım mı? Beyindeki hipofiz bezinin büyüme hormonunu az salgılamasıyla cücelik oluşuyordu. Şeker hastalığı. Evet, şeker hastalığı çocuklar hangi sistemle ilgiliydi? O da iç salgı bezleri değil mi? Onu da yazalım. Hangi bezin düzgün çalışmaması sonucunda oluyordu? Pankreasın insülini yeterli salgılayamaması ya da vücudumuzun insülini yeterli kullanamaması durumunda oluyordu. Böbrek taşı. Böbrek taşı bakalım boşaltımla ilgili değil mi? Boşaltım sistemiyle ilgili bol su içmeliyiz. Çok tuzlu ve baharatlı yememeliyiz diyelim. Sarılık. Sarılık neyle ilgiliydi çocuklar? O da dolaşım sistemiyle ilgiliydi değil mi? Özellikle yeni doğan sarılığından bahsetmiştik. Kandaki bilirubin seviyesinin artmasıyla göz beyazlarında ve ciltte sarı rengin oluşumu. Kanser. Yani kanser aslında hepsine yazabiliriz. Hepsinde var kanser. Biz hangisine yazalım? Mesela ne kanserini yazalım? Akciğer kanserini yazabiliriz.
Tabii hepsine yazabiliriz. Mesela dolaşım sistemi ile ilgili kan kanserini yazabiliriz. Kemik kanserini yazabiliriz, değil mi? İshal. İshal neyle ilgiliydi? Sindirim sistemi rahatsızlığıydı çocuklar ve dışkının çok fazla sıvı olmasından kaynaklanan bir rahatsızlıktı. Ve bu durumda da bol su tüketmeliyiz vücudumuzun sıvı ihtiyacını karşılamak için. Devlik. Devlik yine iç salgı bezleriyle ilgili. Romatizma. Romatizma neyle ilgiliydi çocuklar? Kaslarla ilgiliydi. Destek ve hareket sistemine yazalım. Kemik kırılmaları. Kemik kırılmaları yine kimle ilgiliydi? Destek ve hareket sistemiyle. Ülser. Ülser neydi? Midede ya da bağırsaktaki yaralara ülser diyorduk. Onu da nereye yazacağız? Sindirim sistemine yazacağız. Midemizle ve bağırsaklarla ilgili olduğu için. Zatüre. Zatüre akciğerin iltihaplanması çocuklar. Onu da solunum sistemine yazalım. Zatüre ciddi bir rahatsızlık. Anemi. Anemi neydi? Kansızlık demiştik değil mi? Alyuvar eksikliğine dayalı bir kansızlık. O zaman anemiyi de buraya dolaşım sistemine yazalım kanla ilgili olduğu için. Böbrek yetmezliği çocuklar. Böbrek yetmezliğini tabii ki boşaltım sistemine yazıyoruz. Böbrek yetmezliği durumunda neydi? Diyaliz makinesinden bahsetmiştik. Guatr. Guatr yine iç salgı bezleriyle ilgili, tiroid beziyle ilgili bir rahatsızlıktı. Grip. Gripi de solunum sistemine yazıyoruz. Peki şimdi bu rahatsızlıkların hangi duyu organlarıyla ilgili olduğunu, hangi duyu organının rahatsızlığı olduğunu yazalım. Mesela saman nezlesi. Nezleyi nereye yazalım? Buraya yazalım. Burun. Egzema. Egzema ciltte çıkan ve çok sık görülen bir kaşıntılı, kızarık, döküntülü bir rahatsızlıktı. Kurdeşen yine deriyle ilgiliydi değil mi? Ürtiker de deniyordu. Kurdeşen. Sinüzit neydi? Burun ve göz etrafındaki kemiklerin, iç boşlukların iltihaplanması. Dil iltihabı tabii ki buraya yazıyoruz. İltihabı. Kanser, yine kanser hepsine yazabiliriz. Cilt kanseri var, dil kanseri var. Şuraya yazalım kanseri. Mantar, ciltte çıkan bir rahatsızlıktı değil mi? El ayak mantarı diyorduk. Burun kırığı, kırıklar buraya yazalım. Burun kırığı. Katarakt, gözde görülen bir rahatsızlıktı değil mi? Nasıldı?
Göz merceğinin saydamlığını kaybetmesiyle oluşuyordu. Kemik kaynaşması, hani vücudumuzun o en küçük kemikleri kaynaşıyordu ve işitme kaybı oluyordu değil mi? İşitmede yetersizlik. O zaman kulağa yazalım. Kemik kaynaşması diyelim. Burun kanaması, burun kanamaları diyelim. Renk körlüğü, göz değil mi? Renk körlüğü, bazı renkleri ayırt edememe, doğuştan gelen bir durum. Uyuz, yine ciltte görülen kaşıntılı bir bulaşıcı rahatsızlık. Peki bir tane de soru çözelim organ bağışı ile ilgili. Doku ve organ nakli ile ilgili seçenekte verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Organ bağışı yapmak isteyen bir kişi yalnız tek bir organını bağışlayabilir diyor. Hayır çocuklar, her organını bağışlayabilir. Herkes organlarını her yaşta bağışlayabilir diyor. Hayır, 18 yaşından büyük olmak gerekiyor değil mi? Organ bağışında kan uyumuna ve doku uyumuna bakılır diyor. Organ bağışında kan uyumuna ve doku uyumuna bakılır. Doğru. Bize zaten hangisi doğrudur demişti. Organ bağışı toplumda ayrışmaya sebep olur. Hayır, toplumda ayrışmaya değil, tam tersi dayanışmaya, birlik ve beraberliğe sebep olur. Evet çocuklar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.